İçimden geldi.
En güzel doğum günü hediyesi.
Sensiz olmaz.
Trivago'ya bakarak yüzde elliye kadar tasarruf edebilirsin.
Trivago'ya bakmamış.
Otel mi? Trivago.
Yepyeni bir okul dönemi yepyeni bir bilgisayarla başlasın. dört yıl garantili Monster bilgisayarlara on bin T L indirim ve peşin fiyatına on iki taksit fırsatıyla sahip ol.
Arçelik televizyonlarda kaçırılmayacak fırsat. elli beş inç T V alışverişlerinize özel otuz iki inç T V, yarı otomatik espresso makinesi ya da şarjlı dikey süpürgeden biri hediye. Detaylar Arçelik mağazaları ve arçelik nokta com nokta tr'de.
Dudaklara yumuşak bir dokunuş. Petit Maison dudak nemlendiricisi. Şia yağı ile dudaklarınızı beslerken on beş S P F ile güneşin zararlı ışınlarına karşı koruma sağlar. Dudaklarda gücü yansıtma zamanı. Petit Maison'dan.
Buharı üstünde en ala yemeklere ala lezzet yakışır. Özlenen yoğurt tadı, Pınar Lezzet'in alası.
Merhabalar, merhabalar. Efsane geri döndü. Yakışıklı, kel, tufan olan dedi. Benim. Ha, ben de öyle deyince sen olduğunu anladım zaten.
Ne oldu? Karadeniz'de gemilerim mi battı?
Uygulamada eşleştik. Oo.
Ay yok artık. Hastalık kaparsın.
Sus be babaannem gibi.
Kim sever halasını ben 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 ben.
Kimi seviyorsun?
Halamı çok seviyorum. On numara oldun. On.
İyi akşamlar, hoş geldiniz, iyi uçuşlar.
Güzel geceler kule. Skyline sekiz yüz on bir kalkış için hazırız.
Cengiz. Cengiz! Hayır ben inanmıyorum. Öyle düştü kafasını vurdu falan ben inanmıyorum. Bırak! O ellerinle dokunma bana!
Kime güvenebileceğinizi nereden biliyorsunuz?
Uçuş sekiz yüz on bir Cumartesi beIN Movies Türk'te.
Artık beIN Connect uygulamasını Smart T V, Apple T V veya Android T V'nize de indirebilir, bu filmi dilediğiniz zaman izleyebilirsiniz.
beIN Connect'te heyecanlı serüvenler yaşamaya hazır mısınız?
Take a deep breath.
Macera,
Everything is forgotten in time. Empires fall. So do emperors.
Aksiyon, adrenalin dolu filmler beIN Connect'te sizi bekliyor.
We all get what's coming to us at the end.
Film keyfi beIN Connect'te yaşanır.
Digiturk keyfinizi limitsiz internetle taçlandırın. Size özel Digiturk internet ayda sadece dört yüz kırk dokuz lira. Kurulumda hediye. Hemen gelin otuz beş megabit'e kadar limitsiz internet fırsatıyla Digiturk keyfinizi hızlandırın. Üstelik mevcut internet taahhüdünüzün iki bin liraya kadar olan cayma bedeli de bizden. Şimdi Digiturk online işlemlere girin, kolayca başvurun.
I need to get back to Earth.
Harry!
You escaped? I'm impressed. Is that pepperoni? <laughs>
Harry geri döndü.
The Greys have implanted an inhibitor in me.
What the hell is going on with Harry? Seriously, you're not alien anymore?
Oh. I cannot believe I hate cow milk so much.
O artık bizden biri.
What are we supposed to do now?
There must be some way to reverse it to get my alien energy back.
Honey, I'm home.
Oh, now that I am human, I find her face repulsive.
Wow. So great you're back together.
Resident Alien yeni sezonuyla Salıdan Cuma'ya beIN Series'de.
Artık beIN Connect uygulamasını Smart T V, Apple T V veya Android T V'nize de indirebilir, bu diziyi dilediğiniz zaman izleyebilirsiniz.
Bu sezon mimarların izini Avrupa'da sürüyoruz. İspanya'dan Hollanda'ya, Polonya'dan Danimarka ve Portekiz'e. Mimarların felsefesi farklı yapılara dönüşürken, kimi doğayla iç içe, kimi bulunduğu kentin dokusuna uyum sağlıyor. Kimi geçmişle bağ kuruyor, kimi yeniyi arıyor. Kapıyı araladığınızda sadece bir mimarın evine değil, onun ritmine, estetiğine ve tercihlerine adım atıyorsunuz. Mimarların Evleri Avrupa, on iki Ağustos'tan itibaren her salı beIN Connect'te.
Tribünler hazır, takımlar sahada, nefesler tutuldu. Şampiyonluk yolunda ilk düdük çalıyor. Heyecanın, tutkunun ve büyük rekabetin adresi yine aynı. İşte ilk haftanın maçları. Bugün Çaykur Rizespor, Göztepe, İKAS Eyüpspor, Tümosan Konyaspor. Pazartesi Trabzonspor, Kocaelispor.
Arçelik televizyonlarda kaçırılmayacak fırsat. elli beş inç T V alışverişlerinize özel otuz iki inç T V, yarı otomatik espresso makinesi ya da şarjlı dikey süpürgeden biri hediye. Detaylar Arçelik mağazaları ve Arçelik...
Yeni Galaxy Z Fold yedi ve Z Flip yedi'de lansmana özel üç taksit fırsatını kaçırmayın.
Yepyeni bir okul dönemi yepyeni bir bilgisayarla başlasın. dört yıl garantili Monster bilgisayarlara on bin T L indirimde peşin fiyatına on iki taksit fırsatıyla sahip ol.
Arçelik televizyonlarda kaçırılmayacak fırsat. elli beş inç T V alışverişlerinize özel otuz iki inç T V, yarı otomatik espresso makinesi ya da şarjlı dikey süpürgeden biri hediye. Detaylar Arçelik mağazaları ve arçelik nokta com nokta tr'de.
Max Royal.
Hayatın en duygusal kilometre taşlarında, o en büyük adımda, o en güzel evette. Evet. En önemli anların rengi Blue Diamond.